Bu yaratıklardan kaçı hala yaşadığınız yerde anlatılıyor? Her kültürün kendi karanlığı vardır. İşte Anadolu'nun derinlerinde nesiller boyunca fısıltıyla anlatılan korkutucu yaratıklar. Gulyabani gece mezarlıklarda dolanan uzun boylu bir gölge, sesi duyulursa kaçılmaz denir. Çünkü kimse ondan hızlı değildir. Albastı, yeni doğum yapan kadınların başına çöker, nefeslerini keser. Kapının eşiğinde ağlayan bir kadın sesiyle gelir. İtbarak, kurt soyunun ezeli düşmanı, yer altından çıktıklarında önce köpekler havlamaya başlar. Görmük, gölde sessizce yaklaşır, su cam gibi sakindir ama içine düşen bir daha yukarı çıkmaz. Karakonçolos, kışın en uzun gecelerinde ortaya çıkar, sessizce evlerin çevresinde dolaşır. Kapıya vurduğunda cevap verirsen, içeri girmesi için izni vermiş olursun. Arçura, ormanda yalnız yürürken karşına çıkan güzel biri varsa, peşinden gidersen bir daha seni gören olmaz. Erböri, rüyanda biri seni izliyorsa gözünü kırpmadan, ona dönerken uyanamıyorsan işte o Erböri'dir. Uylak, adını anmak bile uğursuzluk getirir. Çünkü o görünmez ama senin adım adım peşindedir.